Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Ya Allahu ehad, Ya Allahu samet. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve aline ve ashabına, Kur'an'ın bidayeti nuzulünden zamanın nihayetine kadar onu okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir ayetinin temevvücat-ı havai aynalarında temessül eden bütün kelimelerinin bütün harfleri adedince salat ve selamet. Ya Rabbi, kudretin gizli definelerini açacak olan anahtar külçesi olan mevhum ve farazi benliğimizle bütün definelerine ulaşmayı, bulmayı, bilmeyi, anlamayı nasip eyle. Hayatımıza öyle bir mahiyet ver ki, mevcudata serpilen ve vakit ve zamanlara takılan kemalatımızı tamamen toplatıp ahsen-i takvimimize ulaştır, aksal gayatımıza ulaştır. Ya Rabbi, imanımızı cüz-i ihtiyari yerine gayri mütenahi bir kudrete istinad etmek için bir vesika yap ve o cüz-i ihtiyariyi senin namına istimal ettirip her şeye karşı kafi getir ve o cüz-i ihtiyarının dizginini cismi hayvanın elinden alıp kalbe, ruha teslim ettir. Cüz-i ihtiyarımızdan vazgeçip kendi havl ve kuvvetimizden, enaniyetimizden teberri edip senin iradene işimizi bırakıp senin havl ve kuvvetine iltica ederek hakikati tevekküle yapışmayı nasip eyle. İnayetinle acz ve zaafımıza merhameten ellerimizi tut. Ya Rabbi, kalplerimizi aşkı ebedine tahsis eyle ve sadece sana mahsus eyle. Kalplerimizi ayne-i samet olmaya tam muvaffak eyle. Bunun için bütün dahili ve harici esbab ve vesaili bize musahhar eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulün olan Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, bütün al ve ashabına, kardeşleri olan tüm Nebi ve Resullere, evliya ve asfiyana, ulema, urefa ve şühedana ve melaike-i mukarrabine ve salih kullarına salat ve selamet. Onların hürmetine dualarımızı kabul et. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.